Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Güzeller güzeli sevilen dizi oyuncumuzdan yeni görüntüler geldi. Dün katıldığı törenden daha bir yepyeni paylaşımlarını yaptı. Yapılan paylaşımlarını görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.